Merhaba, benim en çok sinirlendiğim yerleri videodaki o kısımları göstereceğim. Gösterme vakti geldi. Videoyu burada durduruyorum, başlayacağım. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars ne? İçeri indiriliyor. Ha, bir şey değil. Brawl Stars'la oynayacağız. Biraz bakalım, kupamız 10.000 kupa var idi. O. Lan! Ne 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 ne? Ne diyorsun lan sen? Lan kafanızı kırayım lan. Süpersin. O 10.000 kupa hesap. Hesap gitti. Lan 45 karakterlik hesap. Kostümden de tam. Lan! Niye böyle oldu lan? Niye videoda böyle oldu? Niye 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 niye? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi buranı kestim. Sesini azalttım. Burada gördüğünüz gibi sinirleniyorum. Gidin dedim. Şimdi telefonu kıracağım ha. Lan oğlum ciddi ciddi Embo ciddi Embo çıktı. Arkadaşlar şimdi ikinci sinirlendiğim yere geldim. İyi izleyin, buranın en kötü yeri bu olacak. Bakalım bir burada mouse'un açılıyor mu? Hı. Açacak galiba. Ne? Açılmadı. Lan! Lan bu birin yine burada Stars. Lan şimdi de böyle olmasın. Şimdi de böyle olmasın lan. Böyle olmasın lan. Niye böyle oldu lan? Ben sinirlendim. Arkadaşlar üçüncü sinirlendiğim yere geldik. Bu sonuncu olacak. Şimdi bakın. Ha bakalım. Ne yapsam? Lan biraz PS2 oynayayım lan. Evet lan, PS2'de bir sürü GTA 3'üm var idi, onu oynayalım. Lan ücretsiz jeton alıyoruz. 500 jeton var idi. 10 bin tane jeton Olmuştum. Onun hepsi ciddi.
我就不明白了，为什么还有人在花钱充会员 看小说啊？
Ana. Bu ne lan?
明 明只要下载一个抖音极速版，全平台的小说就能免费看，而且没有广告，不用充值，想怎么看啊就怎 么看。
Cidden İzleyenler Bu 10 yerine öyle bir resim arkadaşlardan.
不光能看小说，还能赚钱呢。看 小说的同时啊，就能赚金币，金币 自动兑换成现金，红包满3毛就能提现。
Şimdi ben ne neyse öyle bir olay sanatçı resim karalamış.
而且现在啊，正值活动 期间，金币翻倍，你还在等什么？
Öyle yani bak. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
赶 快点击 视频下方链接下载 小说吧。
Zilleri açmayı unutmayın. Neler? Neler? Geçti tamam. Tamam tamamdır. Tamam tamam tamam. Açıl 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 açıl. Şimdi açılıyor tamam. Tamam açıl açıl. Açılmayacağım mı lan? Tamam PC2 tamam. Bildik bu ekranı biliyor. Yok açılacak mı açılmayacak mı? Oğlum çok sinirleneceğim lan. Lan. Ne? Kilitlemi tespit edildi. Bu iki kaç ne? Oluyor. Ayarlara bakalım. Bu böyle olamaz. Kontroller değil lan. Grafik ayarlar değil mi lan? Sistem. BIOS. Etkinleştir. Oğlum bayılacağım ben bak bak bayılacağım lan bayılacağım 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 bayılacağım. Arkadaşlar üçüncü de böyle oldu. O da bayıldım sinirlenmekten o kadar bayıldım ki artık orada bayıldım. Kendimi hastanede açtım gözlerimi. Orada o kadar sinirlendim. Oyunlar bana öyle bir hakaret ediyordu ki öyle öyle bir şöyle öyle o kadar yani. Arkadaşlar hesabımı kurtardım. Sabah hesabımı dolandırıcıdan kurtaracağım. Böyle bir hesap. İşte abi biliyor musunuz ne koymuş ya? Şişmiş öldün çık. Supercell'imde CCK'lı koymuş. <coughs> Arkadaşlar şimdi o dolandırıcıyı sabah onu dolandıracağım. Onu trolleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.